Altın ticaretinde, altın alışverişinde sarf vakti diyoruz. Bedellerin peşin ve eşit olması şartı var. Altını parayla satın aldığımızda tabii eşitlik aranmıyor. O durumda ne yapıyoruz? Sadece peşinliği göz önünde bulunduruyoruz. Bir kimse parayla altını ister bankanın şubesinden alsın, ister e, internet ortamından alsın. Onun hesabına, yani nasıl bedeli peşin ödediği gibi altına da peşinen hemen sahip olması gerekir. Evet. Dolayısıyla bu tür şeylerde bizim e, temel tavsiye ettiğimiz husus iki şeyin de aynı anda peşin bir şekilde yerine getirilmesi, getirilmesi mümkün olmadığı durumlarda da bundan kaçınılmasıdır. Zira bu faize, yani riben nesiye dediğimiz fazlalık faizi olmasa da araya bir vaktin girmesinden dolayı sarf vakti olduğu için e, o vakti araya sokmamak adına e, bu tür şey, işlemlerden kaçınılmalı. Diğer bir husus da ister bankadan gidip e, bireysel olarak müracaatla şubeden alınsın, ister internet üzerinden oturduğu yerden alsın vatandaşımız. Bu altını aynı zamanda e, bankanın kişiye fiziken teslim edebilir olması da şart. Bunu da evet, unutmamak lazım. Çünkü fiziken altını eğer teslim edilmemesi, edilememesi daha doğrusu söz konusuysa e, bu durumda sanal bir ticaret söz konusu oluyor ve karşılığı olmayan, aslında e, kendisinde bulunmayan bir şeyi size e, sanal yolla kaydi olarak satmış gibi gözükmüş oluyor. Hakiki bir para alışverişi olmamış, gerçekleşmemiş oluyor. Buna da dikkat etmemiz gerekmektedir.